Merhaba arkadaşlar, Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün de sizlere Türkiye'nin başarılı ismi Güzeller Güzeli Ebru Şahin'den yeni görüntüler sunacağız. Sosyal medyada gündem olmaya başaran, herkes tarafından sevilen Ebru Şahin dizilerde başrole çekilmeye devam ediyor. Hercai dizisinde Akın Akınözü ile şimdi de Tuzak dizisinde Birkan Sokullu ile partner olan Ebru Şahin yeni görüntüler paylaştı. Mutlu görüntülerini bir araya toplayıp ben de kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.